Arkadaşlar merhabalar. ÖSYM'nin sormayı sevdiği soru tiplerinden olan kısmı yapıyoruz bu dersimizde. İlk böyle 4 tane örnek çözdük. Şimdi onların sorularına bakacağız. Bilinmeyen ve garanti durumu içeren problemlerimiz. Ahmet Berk, Can, Duran, Erdinç adındaki 5 öğrenci arasından üniversite okuyanlar Ü kümesi, İstanbul'da doğanlar İ kümesi, Beşiktaş'ı tutanlar B, piyano çalanlar P kümesi olarak gösterilmiştir. Yukarıdaki tabloda bu 5 kişinin isminin elemanı oldukları kümeler gösterilmektedir. Örneğin Duran hem üniversitede okuduğu hem de Beşiktaş takımını tuttuğu için hem Ü hem de B kümesinin bir elemanıdır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Klasik ÖSYM sorusu yani bu hakikaten çıkmış bir soru olduğu için de klasik bir ÖSYM tipi soru hakikaten. Yapacağımız şey şu. Bunlarda hiç üşenmeden düzgünce şunu yapacaksınız. Madem bize farklı bilgiler vermiş. Piyano, ondan sonra İstanbul, Beşiktaş ve bir de ne vardı? Üsküdar değil mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum Üsküdar diye? Ha, üniversite, Üsküdar'ı üniversite dedik arkadaşlar. Pardon, üniversite. Ben de Üsküdar'ı arıyorum Beşiktaş'ı görünce. Neden böyle? İşte bak insanın zihni çok enteresan. Beşiktaş Üsküdar vapur attı ve artık hani Beşiktaş deyince otomatik Üsküdar da zihnimde var. Haliyle Beşiktaş ve Ü kelimesinin bana hatırlattığı ilk şey Beşiktaş Üsküdar oluyor. Dolayısıyla burada şimdi Ü kümesine de üniversite diyeceğiz. Bakın piyanoyu çalanlar kimler o zaman? Can ve Erdinç ve Ahmet. Sonra İstanbul'da neydi o? İstanbul'da doğanlar. İstanbul'da doğanlar da kimlermiş? Ahmet, sonra Berk, sonra Erdinç. Beşiktaşlı olanlar bakıyoruz. Can, Duran ve Erdinç ve üniversite okuyanlar da bunlar kimler? Ahmet, Berk ve Duran. Her biri bakın üçer kişi oldu. O zaman 4 kümenin de eleman sayıları aynı. Bak o diyene kadar şu yaptığın şey ne kadar hızlı seni sonuca götürüyor. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Beşiktaşlı olup piyano çalan, Beşiktaşlı olup piyano çalan. Beşiktaş bu, piyano da bu. E var, E var. Sonra bakıyoruz başka. Beşiktaşlı olup piyano çalan var mı? C var, C var. O zaman arkadaşlar bu 1 değil 2 olacak. Yanlış oldu. İstanbul'da doğmayıp üniversitede okuyan 2 kişi vardır. İstanbul, üniversitede okuyanlara bakalım. A, B, D. İstanbul'da okuyan o şeylerin üstünü çizelim. B. Burada da arkadaşlar İstanbul'da doğmayıp üniversite okuyan yalnızca bir kişi var. Bu da gitti. Yani cevabımız yalnız 1 oldu ilk sorumuzda. Özgür öğretmen 3 eş baskülü üst üste koymuş ve bunların üzerine çıkarak tartılmıştır. Birinci baskül x değerini, ikinci baskül y değerini gösterdiğine göre üçüncü baskülün gösterdiği değerin x ve y türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Bir kere burada şunu göreceğiz. İlk baskülde sadece bu hocanın değerini görüyoruz. O zaman birinci baskül demek ki bu insanın ağırlığı x. Sonrasında ikinci basküle baktığımız zaman ilk baskülün de ağırlığını çekiyor. O zaman bakın buna a dersek x artı a y olur. Baskülün buradan ağırlığı y eksi x gelir. Üçüncü basküle geldiğimiz zaman şimdi şuna dikkat edeceğiz. Üstünde bir Özgür var. Yani x var. Sonra iki tane a var ve a'yı ne bulduk? 2y eksi 2x bulduk. O zaman buradan da ne geldi bakın? 2y eksi x. Yani cevabımız D şıkkı oldu. Klasik yine dediğim gibi ÖSYM'nin soru modeli. Aşağıda kahve yapım aletinin kolunun tamamen çekilmiş ve tamamen indirilmiş anındaki görüntüleri verilmiştir. Buna göre görseldeki uzunluklar dikkate alındığında kol uzunluğunu belirten ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım. Burada kol uzunluğunu bilmiyorum. X. İçeri tamamen girdiğinde, şöyle renkle göstereyim. İçeri tamamen girdiğinde bir X daha girmiş oluyor ve altta kalan kısım B oluyor. O zaman 2x artı B tamamen A'ya eşit. Bu kolun uzunluğu A eksi B bölü 2 geldi. Yani cevabımız bakın E şıkkı oldu. Harflerden bazen korkmanızı anlıyorum bakın. Hiç anlamıyor değilim. Ama üzerine gitme dediğimiz kavram var ya, başka bir çözüm yolu yok bunun. O kadar da korkutucu olmadığını, uğraşmadığını anlayamazsınız. İnsan gerçekten korktuğu şeyin üzerine gittiğinde hayatındaki birçok korkusunun yersiz olduğunu anlar. Bazıları tabii ki bunların bir dayanağı var. Ben size bir örnek vereyim. Bir kere benim uçakla ilgili çok ciddi bir sıkıntım oldu İzmir'e giderken. Yani ölüyoruz dedik yani. Şimdi o zamana kadar ben karlı havalarda uçtum. Hayatımdaki ilk uçuşum, hatta hayatımdaki ilk uçuşum gayet karlı, böyle çok kötü bir havadaydı. Ne olacak, uçakta gidiyorsun, hiçbir sıkıntı yok. Yıllarca, yıllarca uçak kullandım İzmir'den İstanbul'a, İstanbul'dan İzmir'e gelirken. Bir de şunu söyleyeyim. Arkadaşlar eskiden uçak bileti bile o kadar ucuzdu ki anlatamam ya. Ben üniversitede, yani bu muhabbete yine bak nereden geldik bilmiyorum ama üniversitede ilk uçuşumda 39 TL'ye uçmuştum İzmir'e. 49 TL falan olunca aileme söylemiyordum ayıp olur falan diye. Yani ben kendim 10 lirasını tamamlıyordum. Ve bu gerçekten ucuz bir miktar. Şimdi ucuz, o zaman da çok ucuzdu. Otobüs kullanmıyordun ya, ne güzel ben uçakla basar giderim diyordun yani. Yani öyle bir eziyete bile gerek yok falan diyordum. Ben kendi harçlığımdan normal uçak biletlerimi falan alıyordum. Neyse bir gün işte çok kötü bir hadise olunca öyle benim yani bir şey olmadı tabii, ölmedik bak çok şükür o zaman. Ama o zaman o yaşadığın şey ölümden beter gibi hissettiriyor. Uçak korkusu geldi. Ben bilmiyor muyum uçağın ne olursa olsun güvenli bir araç olduğunu. Ama yok, benim için artık her an titremeler, evet, uçak titrese neredeyse düşüyormuşuz gibi geliyor. Artık o korku yerleşti zihnime. Bazı korkular böyle Bir sebebe bağlı oluyor ve halledilmesi için evet artık orada senin hani bu THY'nin yaptığı şeyler var. Psikolojik çalışmalar seni bayağı kokpitte uçuruyor. Anca öyle yani uçak korkunu yenebilirsin. Çünkü uçak korkusu geldi mi bunun öyle ben artık korkmuyorum deme şansın olmayan bir duruma dönüşüyor. Dolayısıyla bunun anlaşılabilir bir tarafı olsa da aslında yersiz değil mi? Uçağa binen arkadaşlarımız korkmanın lüzumsuz olduğunu biliyordur yani. Ama benim için artık o bir korku. Bunu yapmam için benim bir fedakarlıkta bulunup o derse katılmam lazım. Sonrasında olur mu olmaz mı bilmiyorum yani. Bir şey diyemiyorum. Ama bu tarz korkular böyle değil tabii ki. Yani harften korkuyorum, fobi gelişti hocam. Bu aşırı yersiz artık. Demin verdiğim örnek uç bir örnek buna göre. Bu tarz korkularınızı yani seans hani psikolojik bir faktörü bile yok yani. O kadar kıymetsiz bir şey. Sadece buna kıymet verdiğin zaman acayip noktaya gelir. Kıymetsiz şeylere kıymet verirseniz arkadaşlar çok ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Bu harf problemleri de böyledir. Her birinin içinde x tane kitap olan y tane kutunun sığdığı kolilerin x artı y tanesi bir aracın içerisine yerleştiriliyor. Bir başka araca ise içinde x eksi y tane kitap olan x tane kutunun sığdığı kolilerin y tanesi yerleştiriliyor. Buna göre iki araçtaki tüm kitaplar x tane kutunun sığdığı x tane koliye yerleştirilseydi her kutuya kaç kitap konulurdu? Şimdi x tane kitap her bir kutuya sığdı, örnek veriyorum 5 kutuya her birine 6 kitap sığarsa ne dersin? Toplam 30 kitap olur değil mi? Bu da onun gibi. Her bir kutuya x kitap sığıyorsa y kutuya xy kitap sığar. Ve bunlardan da x artı y tanesini bir araca atarsam elimde bu kadar tane kitap vardır. Ne demiş? Bir başka araca ise x eksi y tane kitap olan, içinde x eksi y tane kitap olan x tane kutu. O zaman her bir kutuya x eksi y tane sığıyorsa x kutuya bu kadar tane sığar. Ve kaç tane araba kolye yerleştirecekmişiz? Y tane. İşte bu. Ne yapılmış? Bu iki araçtaki toplam kitaplar. Buradan da ne oluyor o zaman? X, Y parantezinde x artı y artı x eksi y. Ne geldi? X, Y çarpı x, 2x. Yani arkadaşlar 2x kare y elimizde kitap varmış. Şimdi ne yapacağız? Bunları tüm kitaplar x tane kutunun sığdığı x tane kolye yerleştirilseydi. X tane kutunu bak artık o zaman yapalım. A tane kitap koyacağım her kutuya ve bundan x tane kutu kullanacağım ve Her birini de x koliye yerleştireceğim. O zaman bakın x koliye x tane kutu, her birine A kitap yerleştirilecek şekilde tüm kitapları içine alıyor. O zaman x kareler gitti. Gördüğünüz gibi A ne geldi? 2y geldi. Dolayısıyla bakın böyle klasik yaptığımız yorumlara aynen devam ettik. Denklem kurduk. Sadece sayı değil de harf ver. Bazen evde kendiniz çalışırken ya da kursta işte dershanede ne derseniz deyin işte adına kütüphanede. Bazen bu tarz sorularda birkaç sayı verin. Biraz sayı verince belki biraz daha zihninizde oturabilir. Ama ben yine onu da direkt aşırı tavsiye ettiğim için değil. Çünkü her sayı verdiğinde yine harften kaçıyorsun. O zaman harfi bir kere kendine çok hak tanıma. Birkaç kere bir veya birkaç kere hak ver. Sayıyla düşün. Artık ama sonra onu defet ve tamamen harf üzerinden kurgula sistemine. Dolayısıyla burada sadece 4 tane sorumuz vardı arkadaşlar. Diğer testte konumuza devam ediyoruz. Görüşmek üzere.